Arkadaşlar bugün sizlerle tek Brookhaven'ı oynayacağız.
Uğruna mı? Sen gelmeyince.
Size yeni gelen güncellemeyi göstereceğim. Haydi gelip başlayalım. İlk mesela buraya bir şey gelmiş.
Esra Hanım, bu canlılığı, bu ışıltıyı neye borçlusunuz?
Yılbaşı ağacı var.
Kolajene tabii ki.
Sonra
Peros Renk Uzmanı sıvı deterjan serisi kolajen serum etkisiyle renkleri koruyor, giysileri bakımla yeniliyor.
bak şurayı da göstereyim size.
Yeni Peros Renk Uzmanı serisi.
Şöyle yeni bir şey geldi ama premium
Giysilerin gençlik iksiri.
hemen gözükmüyor, premium olduğu için.
Mandalina, yeşil limon ve orman meyvelerinin doğal maden suyuyla mükemmel uyumu.
Şimdi gidelim. Bir şey daha göstereceğim size.
Uludağ Frutti Extra, Beyaz'a ekstralığı daha fazla kat diye 1 litrelik şişesiyle seni bekliyor.
Bakın. İneğe de geldi mesela. Dur, burada değil. Ha, burada. Gelin.
Madem ki güzellik göreceli, gelin her taraflının güzellik tarifini kendisinden dinleyelim.
Şimdi bu evi incelememize gerek yok.
Benim favorim cumartesileri %25 oran restoranı yemek.
Zaten siz biliyorsunuz.
Paraf cumartesi enfes bir güzellik.
Dur.
Afiyet olsun. Ben önce her ay bir gün belirliyorum. Sonra da istediğim güzelliği seçiyorum. Paraf günüm bence ekstra large bir güzellik.
Bakın size bir şey göstereceğim.
Alışveriş 259 lira tuttu. 250'si benden, artı paraftan.
Bakın.
Paraf üstü tam bir güzellik.
Gördüğünüz gibi Paraf güzellikler dünyasında herkese göre bir güzellik var.
Buraya geliyorsunuz.
Hala gelmediyseniz siz de davetlisiniz.
Geldiniz, geldiniz, geldiniz. Şimdi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Yemeğin yanında Coca-Cola olsun. 100 bin lira değerinde Coca-Cola kart senin olsun.
Bakın buraları da geldi ama onları inceleyemeyeceğiz.
Yıldızlı kapaklardaki kodu daha daha iyi.
Çünkü benim Robux'um yok.
Tüm alışverişlerde geçerli 100 bin liralık Coca-Cola kart çekilişine katıl.
Şuraya gidiyoruz.
Ayrıca yıldızlı kapaklarda milyonlarca hediye.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
3 vakte kadar çok güzel bir haber alacaksın.
Şuraya mesela ilk bunu inceleyelim.
Ya! Getir büyütü Türk kahvesinin fiyatına bak. <gasps> Sebze fiyatlarına bak.
Mesela buraya
Asıl yağların fiyatına bak. Ay kızlar ne oluyor ya?
gidelim.
Fiyatlar bayağı inmiş.
Hızımızı da şuradan açalım.
Getir büyüye bak.
Driftimizi de açalım.
Getir büyüye bak tabii. Yoksa tüm ürünlerde hep uygun olan fiyatları nereden bileceksin?
Biraz dönelim şöyle.
Getir büyüye. Fiyatlar küçük.
Drift atalım mı? Oy.
Başladığımız o gitti. Dönme şansın olsaydı. Yine beni sever miydin?
Peki ya sen? Yaşadıklarımızı düşününce yine bana aşık olur muydun?
Daha büyük bir aşk mı bağlanırdı benden? Hala inanamıyorum ya. Yeniden yanımdasın.
Yamanım da yamanım. Neden bu kadar hararet yaptın geldiğini duyunca? Babanla ilgili sorun mu var? O benim babam değil.
Sen benim olmalısın.
Hoppa. Tamam.
Haberin merkezinden, ATV Haber Merkezi'nden iyi akşamlar.
Dönmekten başım döndü. Şimdi mesela diyelim ki
Bugün 10 Aralık 2023 Pazar. Milyonlarca çalışanın merakla beklediği görüşmeler başlıyor.
hop.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu yarın ilk toplantısını yapıyor.
Bence şu sahilleri inceleyelim.
Peki ilk toplantının gündeminde neler var?
Bir dakika.
Konuşulan son rakamlar neler?
Şuraya
İşte bunlar.
arttır. Normal yap. Şimdi gidelim.
Hem genel ekonomik dengeyi sarsmayacak hem de onların kayıplarını telafi edecek bir artış yapılacak.
Buraya geldik ya. Burayı bir inceleyelim. Bakalım gizli bir yer var mıymış?
Ekonomik dengeyi bozmayacak, kayıpları telafi edecek.
Suyun içinde var mı? Yok.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 2024 için asgari ücret zammının ipuçlarını böyle vermişti.
Galiba. Şuradan gidelim.
Pazarlık masası kuruluyor, maaş maratonu başlıyor.
Şurada bir şey var mı? Yok.
İlk toplantı masada hakem rolü önceki Çalışma Bakanlığı'nın ev sahipliğinde gerçekleştirilecek.
Peki.
İşçi, işveren ve hükümet tarafı aynı masa etrafında toplanacak.
Tamam, galiba yok. Şimdi şu gemiye bakalım.
Maraton resmen başlamış olacak. %40-50 o civarda vermeleri gerekiyor.
En yüksek ihtimalle 17. Tam 17 olur.
Buna bakalım.
Tahminler, beklentiler peş peşe sıralanırken şimdilik masadaki en önemli veri enflasyon rakamları.
Oo.
Tek bir eksiğimiz kaldı. Aralık ayı enflasyon rakamının açıklanması. 3 aşağı 5 yukarı aslında yıl sonu enflasyon rakamları da daha önce kamuoyuna duyurulmuştu.
Bir drift atalım. Şimdi bir drift atalım. Hoppa.
Göstergeler yıl sonu enflasyonu için %65'i işaret ediyor.
Hoppa. Yeter.
Peki bu ne anlama geliyor?
Eğer ki yıllık enflasyonumuz %65 olarak açıklanırsa ikinci 6 aylık rakamımız %37 olarak çıkacak.
Bakalım propslara yeni bir şey gelmiş.
11.402 olarak uygulanan asgari ücret 15.650 liraya çıkacak.
Mesela burada kamp kalıp burada kalabilirsiniz.
Ne kadar artar sizce?
Veya sahilde de yapabilirsiniz.
15 olur diye düşünüyorum. En fazla olsun da 15 bin de tamam.
Propslarda bir şey gelmiş galiba. Evet.
Merkez Bankası'nın katılımcı anketinde yer alan enflasyon tahmini %68,1.
Öyle. Şimdi gidelim.
Ancak pazarlık devam ederken Aralık ayı enflasyonu henüz açıklanmamış olacak. 3 Ocak'ta netleşecek Aralık ayı enflasyonu da göz önüne alınırsa zam oranının tahminlerin üzerinde olması da mümkün.
Rastgele bir şey seçelim.
Şu anda hali hazırda 11.402 olarak uygulanan asgari ücret %40 artış görecek ve %40 zamla beraber 16.000 lira olarak uygulanacak.
Gidelim. Bakalım.
Bu oranlara refah payı da eklenirse artış %50'yi bulabilecek.
Tabii ben daha yeni inceliyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu konuda bir teveccühü olabilir. %10 bir artış söz konusu olursa asgari ücretin %50'ler seviyesinde artması söz konusu olabilir.
%50 oranında artış olması durumunda da net asgari ücret 17.103 liraya yükselecek.
İşte bu çok fena oluyor. Hadi şöyle de yapabiliyor. Böyle yapalım. Böyle de yapabilirsiniz.
AK Parti 14 Mayıs genel seçimlerinin hemen ardından başlattığı yerel seçim çalışmalarına hız verdi.
Böyle düzeliyor. Hoppa.
Yarın belediye başkan adaylarını belirlemek için kurulan aday belirleme komisyonu ilk toplantısını yapacak.
Birazcık da yapalım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatı.
Allah.
Kazadan sonra serbest bırakılan ve Türkiye'den kaçan Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunun Haziran 2022'de 2 yıllık geçici oturum izni aldığı ortaya çıktı.
Şuraya basalım. Gidelim gidelim gidelim.
Şimdi ilk başta şuraya gelelim. Bakın. Yok şunu duymuyor.
Raporuysa aksini söylüyordu.
Şunu buraya yeni ağaçlar geldi. Şuralar. Gördüğünüz gibi.
Alınan ikinci rapor üzerine iki rapor arasındaki çelişkinin giderilmesi ve kesin rapor alınması için Adli Tıp Kurumu'ndan rapor beklenmektedir.
Gidelim. Bakalım yeni ev gelmiş mi?
Türkiye adaletsizliklerine bir tanesini daha ekledi.
Dur şunu silelim.
Yani bugün çok üzgünüz. Adalet için buradayız.
Sonra göstereyim.
Eğer bu öldüren arkadaşımız milletvekilinin evladı olsaydı olur muydu?
Dur bir dakika şimdi gösterelim. Bir şey var mı? Yok galiba. Evet.
Oldu diye sen arızalı göreceksin diye bir şey yok.
Gidelim.
En azından arkadaşını yerde yatarken bari bir başında bekleseydin, hastaneye götürseydin.
Kuryeyi Yiğit'e götüren ailesi ve arkadaşları adalet için bir aradaydı. Adalet Bakanı da uluslararası prosedür dahil tüm süreç titizlikle işletilmektedir ama 2 Aralık'ta ülkesine dönen, kaçtıktan günler sonra 8 Aralık'ta yakalama kararı çıkartılan fevri oldu.
Şimdi başka bir yerlere gidelim. Nereye gidelim? Nereye, nereye, nereye? Şuraya bir ev yapalım. Başka yeni evler gelmiş mi diye bakalım. Burada size bir anahtar. Ama aman.
Evet, o çocuk ortada yok.
Gelin başka bir eve gidelim.
Peki o görüşmede neler konuşuldu acaba? Sadece işte askeri işbirliği vesaire, Somali'ye Türkiye'nin yaptığı yardımlar için mi teşekkür etti o çocuğun babası Türkiye'ye?
Şimdi
Herhalde açık açık çocuğu ülkesine döndüğü için teşekkür eder ama işte insan aklına bu da geliyor.
mesela
Çünkü olaydan 5 gün geçti.
bakalım girme.
Artık aşağı yukarı Türkiye'de her şey belli olmaya başlamış. Kimin ne olduğunu, ne şekilde bu kazanın olduğunu artık insanlar da biliyor. Hatta yetkililer bizden daha önce daha iyi bir şekilde her şeyi biliyorlardır.
Hasan. Hasan.
Peki Sayın Büyükelçi hiç mi dile getirmedi, hiç mi sormadı Somali Cumhurbaşkanı'na? Sizin oğlunuz bir kazaya karıştı.
K.
Bunun sonucu ne olacak? Eğer ölümlü bir ölürse o kişi, kurye hayatını kaybederse çocuğunuzu Türkiye'ye iade eder misiniz?
Hayır.
Adalete teslim olsun dedi mi acaba? Demediyse ondan sonra bu diyalog kuruldu mu? Kurulmadıysa neden kurulmadı?
Hayır.
Hani büyük devletiz, tam da devletiz diyorsa karşınızdaki Somali.
Hayır. Sen yine gidiyorsun ya.
Hani küçümsüyor diyeceksiniz belki ama kusura bakmayın, Somali'den bahsediyoruz. Büyük devletseniz bunun da gereğini yapmanız gerekiyor. O çocuğu buraya getirip adalete teslim etmeniz gerekiyor.
Sen neredesin gene ya?
Yoksa divan karşınızda Şimdi siyasete bir bakalım. Siyasette değil, MHP'de ufak çaplı bir kriz var durumda. Şimdi Saffet Sancaklı eski MHP Kocaeli milletvekili yerel seçimlere yaklaşıyor biliyorsunuz. İddia şu ki Saffet Bey dün haberimizde de aktardık size.
Ayaz. Öf. Senin yüzünden öldüm.
Demiş ki Kocaeli'de işte AK Parti bize bir belediye versin.
Tabii ki öleceğim.
Vermezse ben çalışmam bu şekilde. Hani Kocaeli için, MHP için bu şekilde çalışmam dediği ileri sürülmüştü.
Bir dakika.
Ve ardından tabii bu Devlet Bahçeli'nin çok fazla hoşuna gitmedi.
Bir dakika.
Kendisi bir açıklama yaptı. Ondan sonra da yani açıkçası git dedi Saffet Sancaklı'ya.
Bir dakika.
O da
Dakika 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 dakika.
Milliyetçi Hareket Partisi yancı değildir, uzakçı değildir, ülkeye talip değildir.
Biraz biraz biraz. Başka bir server galiba.
Tanıyorum.
Sen yine burada değil misin?
Anladı.
Milliyetçi Hareket Partisi üyeliğinden yerel seçim sürecinde Cumhur İttifakı'na ve partimize her tezvirat ve spekülasyondan uzak tutmak gayesiyle Sayın Genel Başkanımızın talimatı doğrultusunda istifa ediyorum.
Allah. Allah Allah Allah. Bize gidelim. Lan ben şey demedim ya.
Devlet Bahçeli ile kendisini karşı karşıya getiren sözlerinden saatler sonra Kocaeli Milletvekili Saffet Sancaklı MHP'den istifa etti.
Bir dakika.
Bahçeli her konuşmasında Cumhur İttifakı'nı sahiplenirken Saffet Sancaklı'nın Kocaeli özelinde ittifakı hedef alan sözleri MHP'yi dalgalandırdı.
Bu dönem MHP'ye en azından bir belediye vermezlerse beni seçim sürecinde ve seçim çalışmalarında Kocaeli'nde göremezler. Cumhur İttifakı Kocaeli'nde en az 4-5 belediye kaybeder. Bu sefer umdukları gibi olmaz.
Futbol hayatında 3 büyük kulüpte oynama geleneğini siyasette de mi sürdürmek istiyor? Tercih
Geri dön, geri dön.
Yerel seçimde memleketin
Geri dön, tabii ki geri dön.
beklentisini dile getirerek rest çekmişti AK Parti'ye.
Dön, dön, dön.
Ama o rest Bahçeli'den döndü.
Ya dön, dön.